Merhaba arkadaşlar, ben Kanyonizasyon ekibinden Uğur. Bu videomuzda size baklava düğümünün nasıl yapıldığını ve nerelerde kullanıldığını anlatacağım. Baklava düğümü 3 farklı yerden tek düğüm aracılığıyla bağlantı yapmak için kullanılır. 3 ayrı göz üzerine binen yük aracılığıyla düğüm daha da sağlıklı bir hal alır. Düğümün en basit yapılış şekli ise ipi şu şekilde tutarak 1, 2 ve 3 boğum haline getiriyoruz. Şu şekilde. Daha sonrasında ipin gidiş yönlerini en sağdaki boğumun üzerinden atıyoruz. Şöyle. Daha sonra en sağdaki kulağımızı en sola götürüyoruz. Daha sonrasındaki en soldaki kulağımızı şuradaki boşluğun içinden geçiriyoruz. En son olarak da son kulağımızı, ortadaki kulağımızı şuradaki boşluğun içinden geçiriyoruz. İçinden elimizi çıkarttığımızda düğümümüz hazır bir hal alıyor. Biraz da sıkılaştırıp yakışıklı hale getirdiğimizde çok sağlıklı bir düğüm oluyor. Baklava düğümümüze ne kadar yük binerse binsin çözülmesi kolay bir düğümdür. Düğümü yaptıktan sonra ipin çekeri %25 oranında düşer.